Ya Zümrüt öyle konuşunca gerildim ben. Yoksa söylemek istediğim şeyler değildi anne.
Zümrüt niye bu kadar önemli?
Efendim Leyla. Hastanedeydim, bakamadım.
İyi misin?
Şu anda aklından geçenleri bilmek hiç zor değil, biliyor musun?
Öyle mi? Ne geçiyor aklımdan?
O kadar aciz, o kadar zavallı bir kadın ki. Ancak canına kıyarak dikkatimi çekeceğini sanıyor.
Ben öyle düşünmüyorum. Bu tamamen senin paranoya.
Öyle mi? Sana yemin ederim öyle olmasını çok isterdim. Ama değil. Keşke bana bakışlarını sana gösterebilsem. O kadar uzak, o kadar soğuk. Sen bana baktığın zaman buz kesiyorum. Belki de bilerek ya da bilmeyerek işlediğin bir günahın cezasıyım ben. Bu yüzden mi çekiyorsun beni?
Gerçekten senin dinlenmeye ihtiyacın var.
Hep aynı laflar, aynı kaçışlar. Sarhoşsun, git yat Sevgi. Biraz dinlen. Alışverişe çık. Özetle benden uzak ol da ne olursa olsun, değil mi? Yorulmadın mı Yılmaz? Yeter değil mi?
Ne yeter mi?
Kendini iyi hissetmen için başımda beklediğin süre. Sabaha kadar hastanede bekledin. Şimdi de böyle burada dikildin. Bence yeter, artık gönül rahatlığıyla gidebilirsin.
Bence senin böyle düşünmelerine son vermek için yeter demeli. Gerçekten yeter Sevgi. Acılarla beslenmekten vazgeç. Dertlerini kutsallaştırıp onlara tapınmaktan vazgeç. Etrafına baksana. Bazı şeyleri fark etmenin zamanı gelmedi mi? Mutlu olman için elinden gelen her şey yapılıyor. Ama sen acılarınla besleniyorsun. Oraya sığınıyorsun. Sığındıktan sonra da sürekli beni suçluyorsun. Bunlara gerek var mı? Ha, bu arada seni tebrik etmek istiyorum. Sana çok benzeyen bir oğul yetiştirdin.
Psikolog mu oldun şimdi de?
Bunları görmem için psikolog olmam gerekmiyor. Sana bakmam yeterli.
Hiçbir şey görmedin Yılmaz. Görmüyorsun. Ama göreceksin. Göreceksin.